Ya tarayın.
Vurdum.
Diğeri de arkamızda geliyor. Arkamıza dön.
Vurdu vurdu. Tarayın lan, otomatik tarayın. Ali sen bu çatıya al. Diyecektim.
Aldım.
Atla abi.
İnme inme. Buraya dön. Buraya dön.
Marked a location.
Caner dön dön.
Gidiyorum oraya gidiyorum oraya gidiyorum. Gidiyorum. Bunu yiyebilir miyiz? Yemeyebiliriz. Dur sakin ol şampiyon.
Dur lan. Evet böyle bas Caner. Çok iyi. Böyle böyle böyle. Kule dolu. Abo.
Yüksek Çok iyi.
Yüksel yüksel.
Hızlıca tamirde ol hızlıca.
A weapon crate has been activated.
Aa bunlar en tam.
Ölmesi lazımdı lan. Hoca dön tamiri. Atlama sen hiç. Rahat rahat. Oğlum o benim, ben mi yanlış gördüm, içeri biri mi kaçtı oradan?
He.
He, sarı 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 dolu var.
Ayşe Gamze abla. <laughs> Gamze, Gamze abla nasıl kaçıyor var ya.
Hoca çök, çök.
İyi.
Ha M dört var. Gel lan gel.
Şu an loot alıyorum. Uğraşamam.
İpneye bak, M dört unuttu ya.
Evet burada da var. Hatta senin için iyi olayım.
I got
<laughs>
Sandık açılınca M dördü unuttu.
supplies.
Verir miyim lan sana onu?
Verirsin. Nerede?
Sen alırsın.
Aldım. Sağ ol. Kasıyor.
Kastı.
Almış.
Çatıdayım, hazırım. Hazır, ben hazırım. Daha dörtlü olabilir, ona göre tarayın abi önce.
Otomatikteyim bak. Duman attı bak. Neredesin be amına koyayım?
Nasıl ölmüyor la o?
Ha, olur olur, yeriz amına. Hemen dön baba geriye. Bak burada adamını bırakmış. Ana binada adam, ana binada adamını bırakmış.
Evet adamı var.
I got supplies.
Buraya hoca sen buraya in. Hoca in hoca. Ali gel. Seni de buraya atayım.
Ya götümden vururlarsa? Al al.
Yok yok sikemezler. Ben sikerim onları.
Bak tank geldi tank. Şş, duyuyorsunuz mu beni? Tank geldi buraya.
Nerede? Tank nerede?
Watch out.
Nerede la bu hırsız? Tamam devam.
Yine burada.
Ali seni alıyorum.
Çekiniyor bizim şeye üste.
Bizi attı.
Evet, siktir et amına.
Neredeler Ali? Burada.
Marked a location.
Enemies ahead.
Hepsi burada amına koyayım.
Koşuyorum direkt valla.
Tut tut Ali tut hoca.
Ali'ye koşuyorum. Ali nerede amına? Oh.
Ali'yi aldınız mı?
Aldı.
Evet evet.
Bende iki tane var lan.
Önümüz hello hızlı.
Tamam, fulledim.
Tam önüm. Aa indi salaklar sağ aşağıda. Buradalar.
Oh.
Oy.
Gene aynı mallar. Oğlum bunlar ölmekten bıkmadı mı la?
Adamlar hayattan soğudu amına koyayım.
Uy A M R var.
Hocam ne yaptın ya?
Adamlar hayattan soğudu amına koyayım.
A M R var, A M R.
Beynini beynine vurdum.
Aa, şurada adamlar var.
doksan üç para var ha.
Marked a location.
Bak kabak çiçeği gibi açıkta.
Aa dur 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 çekmeyin. Vallahi çekene söverim. Adam at geldi, araba geldi, araba.
Sol alt hoca.
Tüh.
Arabanın içinde adam ya.
Tüh amına.
Al.
Lan hoca alan dışı mı oynuyorsunuz lan siz ha?
Sercan çok çok şey istiyorum.
Ölüyorlar böyle.
Hoca.
Çok çabuk ölüyorlar ya.
Gazi Osman çocuğu.
Oğlum botlar ki ne bekliyorsun ki?
Ha, sesin çıkmıyor mu lan? Ha? Aman oğlum.
Tamir yok.
Var var.
Ulan adamlara bak, sabahtan beri ismi görünmedi bunların salaklar.
Devam, bende bir tane var.
Neredeydi bunlar? Yatıyorlar mı?
İnsan taşlar gibi tarıyor be. Öf, tara amına koyayım.
Zako.
Zeko dur dur dur, onu tavalayalım. Onu tavalayalım. Tavalayalım onu.
Aa, adam sağda sağda.
Ara adam adam orada, adam orada, adam orada.
Arabanın yanında.
Enemies ahead.
Bunlar bitti.
Bekle bekle. Sana geleceğim bekle.
Help!
Kimse sana gelmedi.
Of.
Üf.
Marked a location.
Canım yoktu, canım yoktu, canım yoktu, canım yok.
Tutun hocayı. Nerede? Canım yok deyince ben de dedim bir daha mı öldün abi?
Sürün.
A V M var burada. Al rampayı al da red zone'ları boşalt.
Tamam, bitti.
Tepe var, tepe var.
Sercan doğru at ha. Bize atma.
Bence tepe var ha. Ben size söyleyeyim. Aynen hoca, orada bir yerde adam var.
Tam doldurma konusu amına.
Gel.
Sessiz şimdi amına koyayım.
Gördüm Sercan.
Enemies ahead.
Tepe bug'ı ya.
Marked a location.
Tam şurada. Şunu vursanıza ya.
Aa.
Nerede adam?
Aha.
Lan görmüyorsunuz mu?
Aha.
Önümüzde
Hayır.
atladı.
Hayır ya.
Bir kaldı.
Lan tavaya gidiyor. Bitti bitti bunlar.
Bunlar bitti de tepede mi bu adam ya? Bu tepe. Aynen tepede tepede.
Marked a location.
Ha bu tam şurada.
Evet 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 evet.
Onu Renzong manyağı yapıyor.
Tepe bug'ında yemiyor ki. Bir tane yedi. Bir tane yedi.
Sola da at. Bende de red zone vardı. Benden al alın diyeceğim de ters yerde diye biliyorum. Sercan sola atalım Sercan.
Dur lan Turgut abi dur dur
Sağ sola.
Marked a location.
vurma vurma. Turgut abi dur dur. Dur. Ölmezse Turgut abi dur dur. Daha durun daha durun.
Sıkma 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 hocam.
Dur dur Turgut abi diyorum dur.
Yo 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 ayağına sıkıyorum. Yok ayağına sıkıyorum.
Lan yo Turgut abi değilmiş lan. Mor kıyafet
Değilmiş ya.
We are number one.
Turgut abi nedir normalde?
Sercan sen de.
Vay salak vay.
Kili alacaksın diye Sercan.
Yok bu hoca ya. Turgut abi ise gelsin diyecektim. Oo, iyi kill var ha.
O zaman niye sıkıyorsun lan?
Oo, otuz üç, otuz yedi.
Kaç kilo aldık?
Kastamonu'yu bulmuşuz. Evet.
Niye düşmanın çok biliyor musun? Doğruların düşmanı çok olur kardeş. Sevmezler. Onlar o kadar yalandır ki çekemezler. Ama bir doğruyu asla yenemezler. Takdir etmeseler de bir gün mutlaka taklit edecekler.